Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoyu daha önce çekmiştim ama gene çekiyorum çünkü onu dikey çekmiştim arkadaşlar. Bayağı da süper izlendi. Ama görmek isteyenler için dikey çekiyorum. Arkadaşlar bakın burada HDD LED reset switch, bir üzerinde power switch ve diğer sol köşede power led'ler var arkadaşlar. Şimdi bu kasa ön panel bağlantıları ne işe yaradığını söyleye söyleye anlatacağım. Arkadaşlar şimdi öncelikle en sol alt köşeye HDD LED yani hard disk'imizin ışığını sol alt köşeye yazılar aşağı bakacak şekilde arkadaşlar takıyoruz. Hemen yanına arkadaşlar reset switch'imizi, yani hani kasanın ön tarafında reset'e bastığımızda anakarta tepki göndermesi için reset switch bağlantımızı arkadaşlar kasanın hemen bağladığımız şeyin yanına bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın orada bağlantısını kurduğum hard disk ışığının yanına gene yazılar alta gelecek şekilde reset switch'imizi bağlıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, hem takıp hem çekmesi bayağı bir zor oluyor. Onun hemen üstüne, yani reset switch'in hemen üstündeki iki tane tel arkadaşlar power switch'imizi, yani açma kapamamızı bağlıyoruz. Diğer tarafta da hemen onların yanına bu tek tek ayrı olan power LED, power ışığı yani. Bunun bir tanesi artı bir tanesi eksi, ayrı ayrı arkadaşlar. Normal şartlarda yanlış bağlarsanız power'ın ışığı yanmaz arkadaşlar. Artı sağ, eksi sola gelecek şekilde gene yazılar aşağı kısma bakacak şekilde arkadaşlar birleştirip takıyorum. Hemen yanındaki bağlantıları arkadaşlar. Bunlar tutmak çok zor ya. Hemen yanındaki bağlantılar arkadaşlar artı sağa gelecek, eksi sola gelecek şekilde bağlantımızı yapıyoruz. Ama bir türlü takamadım. Kusura bakmayın, tek elle takması gerçekten zor oluyor. Yani neyse, siz anladınız zaten arkadaşlar. Bir taraf sağa bir taraf sola gelecek şekilde takıyoruz. Arkadaşlar 12.000 abone olduk. Hepinize teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.